Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Çerkez peyniri yapacağız. Yaklaşık on kilogramlık bir sütüm var. Bununla birlikte size Çerkez peyniri nasıl yapılır onu göstereceğim. Kesinlikle iddiam yok. Çok iyisi değilim bu konuda. Ama elimden <laughs> geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. Her seferinde biraz daha geliştirdiğimi düşünüyorum. Ama e, püf noktalarından size bahsedeceğim. İlk başlarken e, yaklaşık bir yıl önce başlarken çok zorlanmıştım. Ama şu an kendimi bayağı Çerkez peyniri iyi yapabilir seviyeye getirdiğimi düşünüyorum. Hep beraber izleyelim. Evet, şu an sütümüzü kaynatmaya başladık. Ocağın altını yaktık. Şöyle gösterelim. Yavaş yavaş sütümüz kaynayacak. Burada peynir suyumuz var. Burada peynir koyacağımız kabımız var. Süzeceğimiz kabımız var. Burada da bir adet kepçemiz. Bu da işte peynirimizi alacağımız, artık adı neyse <laughs> bilmiyorum. Ama esas püf noktası arkadaşlar peynir suyu. Kesinlikle peynir suyu. Neden diyecek olursanız peynir suyunuz e, uzun süreli beklediyse sütünüzün kesilmesi daha çabuk olacaktır. E, ben ilk başladığımda e, işin açıkçası yoğurtla bile yoğurtla başlamıştım. E, o da bayağı beni zorlamıştı. Yani yaklaşık saatlerce sütün kesilmesini bekledim. Ama e, daha sonrasında peynir suyumu elde ettikten sonra onu biraz daha uzun süreli beklettim. Hani bir ay, iki ay, üç ay, artık kabın içinde beş aylık belki de e, peynir suyumu beklettikten sonra daha sonra peynirlerimi yapmak daha kolay oldu. Onu e, ki belirtirim. İlk başta zorlanabilirsiniz ama daha sonrasında peynir suyunuzu uzun süreli beklettiğinizde istediğiniz amaca ulaşacaksınızdır. Daha sonrasında güzel, lezzetli Çerkez peynirleri yapacaksınızdır. Sütümüz kaynamaya devam ediyor. Bu şekilde arada sırada böyle e, şey yaparsak, sütümüzü karıştırırsak iyi olur. Yani sütün e, işte dolapta beklediği için kaynaması birazcık uzun sürebilir. O da normal. Kaynadıktan sonra peynir suyumuzu kenarlarına hafif hafif dökeceğiz. Sonra hep birlikte sütümüzün kesilmesini göreceğiz, izleyeceğiz.
Başından da ayrılamıyorum. <laughs> Başından ayrılırsam sütün taşma olasılığı çok yüksek. Taştı mı da işte temizlik gibi bir <laughs> sıkıntımız meydana gelecek. O yüzden de sütümün başından ayrılmak istemiyorum. Umarım güzel bir peynir elde ederiz. Sütümüz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle güzelce fokurdamaya başladıktan sonra peynir suyumuzu yavaş yavaş kenarlarından beri dökmeye başlayacağız. Gayet güzel. Yani kendi sütüm diye söylemiyorum ama sütüm güzeldir. Allah nazarlardan saklasın. Tüh tüh tüh. Maşallah. Kendi ellerimle sağıyorum. Kendi ellerimle besliyorum ineklerimi. Çok yoruluyorum ama ne yapalım. Yavaş yavaş sütümüz kaynıyor. Birazdan peynir suyumuzu dökmeye başlayacağız. Oh, mis gibi kokuyor vallahi. Kendi ellerimle sağmış olduğum <laughs> sütüm. Harika. Evet. Sütümüz yavaş yavaş kabarmaya başladı. Yavaş yavaş peynir suyumu dökmeye başlayacağım. Bakalım istediğimiz gibi olacak mı? Şöyle kenarlardan beri döküyorum ben. Yavaş yavaş peynirlerimiz oluşmaya başladı. Böyle tamamen kesilmesi için bu beyaz kısımların da sarıya dönmesi lazım. Peynirlerimiz oluşmaya başladı. Evet, sütün, suyumuzun rengi değişti. Evet. İşte peynirimiz kesildi. Dediğim gibi size peynir suyunuz iyi ise sütünüzü kestirmek çok kolay oluyor.
Gördüğünüz gibi peynirlerimiz oluştu. Şimdi bunları alıp kaba koymak zamanı. Evet, bunu da yeni aldım. Peynirde kullanmak için. Evet, gayet de güzel. Ay maşallah. Evet. Gayet de güzel peynir çıktı. Şöyle ara ara tuz serpebilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış bir şey. Peynirlerimi rahat almam için çok güzel bir alet. Şöyle güzelce bastırıyorum. Kullanmış olduğum kabın şeklini ve alsın diye. Birazcık daha tuz atayım. Bir de bunu ters düz yapabilirsek harika olacak. Aa, evet. Biraz yok zor oldu ama oldu. Evet, şöyle harika. Şöyle kenarlarını da güzelce ne şey yapayım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beraber şöyle güzel bir Çerkez peyniri yaptık. Övmek gibi olmasın. Mükemmel diyebilirim. Şöyle üzerinden bir özet geçecek olursak, sütümüzü güzelce kaynatıyoruz. Sonuna kadar bekliyoruz. Sabrediyoruz. Bazı sütlerin kaynama e, şeyleri farklı olabilir, süreleri. O yüzden hiçbir şekilde yılmayın, bekleyin. Sütümüz kaynadıktan sonra peynir suyumuzla güzelce kenarlarına gezdiriyoruz. Peynirlerimiz yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Kesinlikle e, o yavaş yavaş oluşan peynir topaklarını almıyoruz. Sütümüz beyazdan sarıya dönesiye kadar bekliyoruz. Bekledikten sonra zaten yavaş yavaş, ben de bu şekilde bir alet var. Sizde değişik bir süzgeç olabilir. Onu kullanabilirsiniz. Onunla peynirlerimizi yavaş yavaş şöyle bir kaba alıyoruz. Sütü, suyunun süzülmesi için. Ve daha sonra işlemimiz bitiyor. İsterseniz peynir suyunuzu daha sonra kullanmak için e, tekrardan süzün ve tekrardan saklama kablarına koyun. Yaklaşık o peynir suyuna yaklaşık iki üç ay dokunmayın. iki üç ay dokunmazsanız istediğiniz verimi alabilirsiniz. Sütünüzü kaynattığınızda hemen kesilmesini sağlayabilmek adına. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videoda, başka bir içerikte <laughs> görüşmek, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.